Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın ne gam ne hüzün. Arkadaşlar, bugün 23 Nisan olduğu için bu videoyu çekmek istedim. Haliyle evdeyiz. Şu anda dışarıda değiliz. Ama bugünler geçince, bugünler geçmesi için yani evde kalmalıyız. Bugün bu kadar olsun. Başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.